Tat Lafı Açıyor. Hoş geldik. Artık dışarılarda yemek, artık bunu söylemekten de sıkıldık. Ben sana şunu yapıyorum. on dakikada aa, dışarıdan da söylemedim, şahane de bir sunum yaptım ve ben yaptım diyeceksin. Ne geliyor? Patlıcan bohçaları. Bohçamla gelirim sevgilim diyeceksin. Başrolde elbette ki mor prens patlıcanımız var. Ardından biberimiz var. Turuncu biberimiz var. Renkli, ilişkinin halleri gibi. Yeşil biberimiz. Soğan, sarımsaklarımız, kıymamız var, kaşarımız var. O zaman kesip biçme işlemlerine başlayalım. Patlıcan bohçaları dedik. Bohçamla geleceğim yarim sana dedik. Patlıcanlarımızı ince, uzun dilimledik. Dilimledikten sonra iki diş sarımsağı küçük küçük doğradık, zeytinyağıyla karıştırdık. Patlıcanları bunlarla bulamaç haline getirip her iki yüzünü dörder dakika kadar cızbız yapacağız. Daha sonra fırına girmek üzere patlıcanlarımız hazır olacak. Sarımsak dilimleyelim. Patlıcan sevmeyenlere patlıcan sevdirecek bir tarifle geliyoruz. Bunları karıştırdık, cızbız edeceğiz. Menünüze dikkat edin. Karşındakini sevmek, gerekirse midesini de sevmek. Ne demişler? Ongubusu demişler. Kalpten sevmek demek. Midesini de seviyorsun. Koy teraziye. Bunu olabildiğince hafif tutacaksın. Hafif aç bırakacaksın. Libidoların libidont olmasını kesinlikle ve kesinlikle istemiyoruz. Taktikler hep aynı. Sofrada da, aşkta da, her yerde. Patlıcanlarımızı cızbız edelim. Patlıcanlarımızı aşk ateşiyle ocağa verdik. Onlara bir iç harç hazırlayacağız. Sallayın be aşkı, ne yapacaksınız aşkı? Bu sevgilisi olanların olmayanlara yapmış olduğu baskı, zeytine dantel diken kepsler gördü bu gözler. Nasıl bir yokluktaydın, nasıl bir şeydin? Ben de yapacağım. Soğanlara, patlıcana şort dikeceğim. Biz iç harcımızı pişirelim. Soğanlarımızı atıyoruz. Yeşil biberlerimiz, kırmızı biberlerimiz, turuncu biberlerimiz. Patlıcanlarımızı aşkın ateşiyle cızbızlattık. Minik bir tane pişirme kabı. Ben güveç kullanacağım. Isıya dayanıklı, fırına dayanıklı bir şey olabilir. Kabı minicik, böyle her tarafını zeytinyağıyla yağlıyoruz. Patlıcanlarımızı kabımıza dizdik. Onların tabanına orta kalınlıkta kestiğimiz tost kaşarlarımızı koyacağız. Böyle şerit halinde gelişi güzel kesebilirsiniz.
Bunları yine yarım ay şeklinde diziyoruz. Tuz, karabiber, toz biber, kimyon karıştırıyoruz. İç harçlarımızın son dokunuşu olan baharatlarını ekledik. Baharatı olabildiğince az tutuyoruz. Bu çok önemli. Dizdiğimiz patlıcan ve kaşarlarımızın üzerine hazırladığımız harçtan koyuyoruz. Üzerlerine tekrar kaşarlarımızı koyacağız. Tekrar patlıcanlarımızı tepesine koyuyoruz. Hazırladığımız kaplarımıza yüz seksen iki yüz derecelik fırında yedi dakika bu prens pişecek. Kendisini rahat etmesini istiyoruz. Yine fırına verdiğimiz bir lezzetle sizlerleyiz. Kalpten sevmek çok önemli bir şey. Önce kendini seveceksin, sonra sevdiğini seveceksin. Zaten sevmelisin. Bir de sevmeyenler var. Onlara da onsay deniliyor. Seviyormuş gibi yapmak. Seviyormuş gibi yapanlara tarifimiz geliyor. Zehirli kek. Şimdi tatlımıza geçiyoruz. Çok kolay bir tarif. üç dakikanı alacak. Şahane minik lokmalıklar yapacağız. Malzemelerimiz bir paket bisküvimiz olacak. Yarım çay bardağı sütümüz var. Beyaz çikolatamız var. Kakaomuz var. Damla çikolatamız olacak. Tat lafı açıyor da tatlı çatalıyla bisküvilerimizi ezeceğiz. Bisküvilerimizi sütle ezdikten sonra onları topçuk haline getireceğiz. Sonra çikolatalarımızı benmari usulü eritip onlara batıracağız.
Köfte yapar gibi tatlı köfteler, köfte hor dersin. Senin için yaptığım köfte hor demeyin sakın öyle bir şey. Büyüklü küçüklü yapıyoruz topları. Kesin topu kendine diyeceğim <laughs> olmayacak. Mart da geliyor. Hepimiz kediyiz. Mau!
Beyaz çikolatalarımızı benmari usulü eriteceğiz. Tencerenin içerisine su koyuyoruz. Üzerine tabak koyuyoruz. Tabak asla suya değmeyecek. Üzerine çikolataları koyuyoruz. Ara ara minik minik karıştırarak eritiyoruz. Suya değerse tabak çikolatalarımız yanabilir. Buna da dikkat edelim. Patlıcanlarımız pişti, yenmeye hazır, mükemmel kokuyor. Çıldıracaksınız, çıldıracaklar. Patlıcanlar çıktı fırından. Tabağı ters döndürdük, biraz dinlendiriyoruz. Ardından kaldıracağız. Bohça gibi tabağın ortasında kalacak. Tatlış bir sunum olacak. Patlıcanımız hazır. Güveçimizi dikkatlice kaldırıyoruz. Süper, mamma mia. Çikolatamız eridi. Şimdi içerisine ben çok az, bir iki damla kadar vanilya özütü koyacağım. Siz vanilin de koyabilirsiniz arzu ederseniz. Karıştırıyoruz. Sonra toplarımızı karışımımıza bulayacağız.
Şahane tarifler yaptık. Patlıcan bohçası yaptık. Çikolatalı toplar yaptık. Sevgimiz bol olsun. Hepşe'nin mutfağından herkese çav diyoruz. Tat lafı açmaya hep devam etsin. Öptüm.